Ben on yedi yıldır bu işi yapıyorum. Amiri de geliyor, memuru da geliyor, emeklisi de geliyor. Çok fakir de geliyor, çok zengin de geliyor. Eskiden üç pazara gidiyordum. Hatay'a gidiyordum, Cuma pazarına gidiyordum. Ara sıra Bostanlı'ya sağa sola gidiyordum. Mesela çok memur e, kesiminden insanlar geliyordu ama sattığımız mallar da kaliteliydi. Ünlü markaları satıyorduk. O zaman ne oluyordu? Alıyorlardı. İşte bu arkadaşın dükkanı kapandı, antika dükkanı. Ondan biraz kalanlar. E bir de hurdacılarından parayla alıyoruz, ediyoruz. Ufak tefek idare ediyoruz öyle. Vallahi bilmiyorum neden izin vermiyorlar ama. Bak o kadar dizayn açarım ki ben. Hani insanları rahatsız etmemek için. Bu sınır şurayı geçirmem. Çünkü insanlar geçecek buradan. Ya ben on yedi senedir bu işi yapıyorum diyorum ya. on yedi sene bu insanlar istemese alırlar mı? O mal elimde kalır mı?
on beş yıldır harçlığımı çıkarıyorum. Fakir, fakir aileler, kalabalık aileler çocuklarını giysi alıyor. Mağazalar, mağazalar çok pahalı diye. E, kimi insan, kimileri de e, seçiyorlar güzel kıyafetler, eski e, kıyafetlerden internette satıyorlarmış. Duyduğumuz göre. Mesela buradan alıyorlar, bakıyorlar oraya fırlatıyorlar. Böyle stres atanlar da var, yani yardımcı oluyoruz. Eskiden daha çok dantel türleri bir ara artık atılmaya başlandı. Atılmaya derken çöp atan da oluyor, çöpe çıkanlar da buluyorlar. Onlardan alıyordum ben. E veren de oluyor. Şimdi kalmadı. Daha tutumlu, bir de insanlar çok seçici. E, hep kalite. Kalite markalar var. Onları arıyorlar.
Eski tarihi şeyler hep bunlarda bulunuyor. Bende de çok var. Evimde de çok var böyle şeyler. Ee, bunları çok seviyorum. Eski dededen kalma şeyleri çok seviyoruz mesela. Ben e, yetmiş yaşındayım. Yeniler pek sever mi bilmiyorum ama şimdi bu tarihi şeyler herhangi bir dükkanda gidin. Ee, şeyde var, Hisar Camisi'nin olduğu yerlerde biliyorsunuz yerleri var. Oralarda daha bir ateş pahası. Yani bunu şimdi on liraya buradan alıyorsak da orada belki üç yüz beş yüz alamam. Şimdi ben az önce e, sandık aldım. Bayağı tarihi bir sandık aldım. Şu kadar büyüklüğünde. yüz T L yani.